Öncelikle e, son zamanlarda ülkemizde yaşanan çocuk istismarı ve cinsel tacizlerle ilgili hepimizin çok üzüldüğünü belirtmek isterim. Bu anlamda ailelerin alabilecekleri önlemler hakkında bazı bilgilendirmeler vermek istiyorum. Öncelikle e, çocuklarla anne babanın iletişimi çok güçlü olmalı. Sağlam bir iletişim içerisinde olursanız, çocuğunuz size güvenirse, herhangi yaptığı bir hatadan dolayı kızmayacağını bilirse, e, hayır demeyi öğrenirse, iç çamaşırlarının kapatıldığı yerleri herkesin göremeyeceğini, anne baba birinci dereceden bir akraba ya da bakıcı dışında kimsenin ona dokunamayacağını, göremeyeceğini bilirse ve özellikle hayır demeyi öğrenirse bu önlemlerin başlangıcını almış oluruz. Çünkü e, bu sıkıntılar genel olarak e, az da olsa güvenilen ya da çok güvenilen yakınlar tarafından yaşandığı için çocuk genel olarak bu güvendiği insana karşı anne babaya şikayette bulunamayarak başlıyor bu durum. E, dokunmayla, sözle, konuşmayla başlıyor. Daha sonrasında çocuk sesini çıkarmadıkça, anne babaya şikayette bulunmadıkça bu durum ilerleyip istismara kadar gidiyor. Tabii ki e, gündemimiz son zamanlarda aşırı derecede cinsel istismar olduğu için e, aileler de bu haberleri izliyorlar. Bunların yanında çocuklar da izliyor. E, çocukların birçoğu bu haberleri e, çok olumsuz karşılıyor. Ürkeklik, korkaklık başlıyor. Yakın akrabalara karşı, hatta babaya karşı, abiye karşı bile e, sıkıntılar yaşayabiliyorlar. E, istismara uğramış bir çocuğun tavırlarının nasıl olacağını bilirseniz en azından e, hem çocuğunuza karşı önlem alabilirsiniz hem de bu çocukları koruyabilirsiniz. E, bence olabildiğince bu haberleri izletmeyerek, olabildiği kadar çocukları bu haberlerden uzak tutarak çocukları bunlardan psikolojik olarak koruyabilirsiniz. İçe kapanma, yakınlardan uzaklaşma, arkadaşlarıyla sürekli bu konuyu konuşup cinsel içerikleri merak etme ve internet özellikle çok fazla çocukların elinin altında olduğu için internetten sürekli olarak bu konuları araştırma, bu konulara ilgi duyma ya da bu konulardan daha fazla uzaklaşıp bu konuların çocukta gelecek hayatına dair travmalar yaratması gibi sorunlar yaşayabiliriz. Aile içi iletişim çok değerli ve çok önemlidir. Anne baba e, beraber, çocuklarla beraber etkinlikler yapmalılar.
E, çocukları olabildiği kadar tabletten, televizyondan uzak tutmayı faydalı görüyorum bu anlamda. Çünkü haberler genel olarak e, ya internet ortamından ya da televizyon ortamından görünüyor. Televizyonu özellikle haber saatlerinde kısıtlayabiliriz. Çocukların olmadığı zamanlarda anne baba haberleri dinleyebilir. Onun dışında e, çocukla lütfen etkili iletişim kurarken bunun içerisine e, ekran koymayalım. Çünkü ekranın olduğu her yerde çocuğun ilgi odağı güncel ve rutin hayatından daha fazla uzaklaşıyor. Ve ekrana alışan çocuk daha fazla günlük hayatta eksikler yaşamaya başlıyor. Çünkü günlük becerilerini yitiriyor. O yüzden bu çocukları koruyabilmek için e, haber saatinde haberleri kapatarak çocukların olmadığı zamanlarda annelerin babaların haberleri izlemesini tavsiye ederim.